İçimde, içimde hayaller, hayaller. Dün gece yatağımda korkarken, korkarken içimde, içimde hayaller, hayaller. Dün gece yatağımda korkarken, korkarken yıldızlar, yıldızlar, bulutlar, bulutlar. Her zaman birleşikler, birleşikler. Üç kanka, üç kanka, bir olup, bir olup. Her zaman birleşikler, birleşikler. Akşam, akşam çıkıyorlar, çıkıyorlar. Bazen iki, bazen üç oluyorlar, oluyorlar. Yıldızlar, yıldızlar, bulutlar, bulutlar. Her zaman birleşikler, birleşikler. Canım dostlar, Canım arkadaşlar.
Canım kankalar.
Seni ben, seni özledim ben.
özledim